Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber bugün fırında sütlaç yapacağız. İsterseniz sade yapabilirsiniz, isterseniz fırına verebilirsiniz. Arzunuza kalmış. Buyurun geçelim yapım aşamasına. Evet arkadaşlar, 1,5 çay bardağı yıkanmış ince şu şekilde bakın. Sarmalık pirinciniz varsa ayrıyeten kullandığınız onlardan ekleyebilirsiniz. Daha güzel kıvam veriyor. Evet, pirinçlerimizi yıkadık, koyduk tencereye. Bir çimdik de hemen tuz ekliyoruz arkadaşlar. Çok az miktarda gördüğünüz gibi. 5 su bardağı da su ekledim ve kaynamaya bırakalım. Evet, şimdi pirinçlerimiz pişti. 1,5-2 su bardağı yakın hala içinde su var. Suyu dökmüyoruz. Pirinçlerinizi mutlaka lapa yapmamaya özen gösterin. 1 litre yani 5 su bardağına yakın süt ekledim. Sütü kaynamaya bırakalım. Bu sırada arkadaşlar kaseye 3 yemek kaşığı silme buğday nişastası koydum. 1 su bardağı ayrıyeten de soğuk su ekledim. Karıştıralım. Evet, şimdi süt kaynamak üzere. Buradan 1-2 kepçe alıp kasenin içine dökelim ki kasenin içindeki süt de ılık olsun. Burası çok önemli. Bu işleme dikkat edin. Hızlıca sütü ekleyelim ve çırpalım. 1,5 su bardağı da şekeri ekleyelim. Şekerli sevenler için gayet iyi olacak kıvamı. Şimdi benim gibi fırında da yapmak istiyorsanız fırın kaplarınıza doldurun. Eğer fırında yapmak istemiyorsanız kaynayınca zaten pirinçler yüzeye çıkacak, göreceksiniz. Kaynayınca alırsınız, istediğiniz kaplara koyup soğuyunca dolaba koyabilirsiniz. Şimdi ben ikiye böldüm. Birazını dolapta, birazını fırında yapacağım. Gördüğünüz gibi kuplara dolduracağım yarısını, yarısını da fırına vereceğim. Şimdi tepsiye sütlaçlarımızı bu şekilde koyalım. Bir su bardağı da suyu ekleyelim ve fırına verelim. Üstü kızarana kadar fırına verelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir miktarını normal sütlaç yaptım. Bir kısmını da fırın sütlaç yaptım. Şimdi size birkaç kez yakından göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Normal sütlaçta göstereyim. Kıvamı çok güzel oldu. Sütlaç seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Özellikle Ramazan akşamlarınıza çok yakışacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.